Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Ryobi'nin kırıcı delicisini de aletlerimin arasına ekledim. Bu solo şekilde geldi arkadaşlar. Sadece makine olarak bunu aldım. Zaten elimde OnePlus serisinin akülerinden vardı. Bunlarla beraber kırıcı delicimi de kullanabileceğim. Ürün kaliteli bir ürün arkadaşlar. Güçlü bir makine. Ryobi kalitesini her zamanki gibi yine belli ediyor. Uç olarak S D S uç kullanıyor. Şu şekilde önden yerleştiriyorsunuz. Güçlü ve kullanışlı bir kırıcı deliciye ihtiyacınız varsa Ryobi'nin R S D S on sekiz X modelini tercih ediyorum arkadaşlar. Elimdeki OnePlus serisi akülerle ben makinemi kullanabileceğim. Bu iki buçuk jül gücüne sahip bir makine. Üzerinde destek koluyla beraber geliyor arkadaşlar. Bu destek kolunun üzerinde delim ölçü mili var. Bu da duvardaki deleceğiniz ölçüyü belirlemede gayet işinize yarayacak. Bunun dışında bahsetmek istediğim dört kademeli delme özelliği var. Darbesiz delim, darbeli delim, zikzaklı kırım ve normal kırım olmak üzere dört adet özellik var. Sağ sol anahtar mevcut. Şu kısmı süspansiyonlu yapmışlar arkadaşlar. Bu darbenin direkt bileğinizi yormasını engelliyor. Gayet güzel, kaliteli bir Ryobi ürünü. Umarım hoşunuza gitmiştir. Almak isteyen arkadaşlara tavsiye ediyorum. Yine başka Ryobi ürünlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.